Top üç yüz elli yedi T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Son dakika gelişmeleri paylaştığımız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pazar günü ameliyat edilen Kadir İnanır uyandırıldı. Evet dostlar, Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde tedavisi süren Kadir İnanır'ın geçtiğimiz pazar günü yapılan ameliyatının ardından yoğun bakımda tedavisinin iyiye gittiğini ve bilincinin açık olduğu öğrenildi. Evet dostlar, aralarında kalp, damar, nöroloji, genel cerrah ve beyin cerrahlarında bulunduğu ekip an beyan İnanır'ı takip etti. Sürekli olarak tetkikler ve çek-, filmler çekildi. Serviste takibi devam eden İnanır'ın pazar günü akşam saatlerinde aniden beyin kanaması geçirdiği belirlendi. Acil ameliyata alınan İnanır, başarılı geçen ameliyatının ardından yoğun bakıma alındı. Ameliyat olduğu günden itibaren yoğun bakımda tutulan ve uyutulan İnanır dün uyandırıldı ve solunum cihazından ayrılan ve bilinci yerinde olan İnanır'ın her türlü gelişmeye karşın yoğun bakımda tutulduğu öğrenildi. Bu sabahtan itibaren yemek yediği ve konuşmaya da başladığı belirtilen İnanır'ın vücudunun hareket ettirdiği ve yoğun bakımdaki durumuna göre tekrar özel odaya alınıp alınmayacağı belli olacak dostlar. Evet, bugünkü videomuz bu buydu dostlar. Kadir İnanır'ın sağlık durumu şu anda iyi durumda. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.